Merhabalar değerli dostlar. Evet, bayram bitti. E, video gelsin artık. Efendim, bayram bitti ama hakikaten epeyce eğlendirici hadise oldu. Eğlendirici derken ünlem işareti koyuyorum buna. Çünkü yurt dışında seyahat eden arkadaşların önemli bir kısmı ondan sonra kafelerde, restoranda ödedikleri fiyatlarla Türkiye'dekileri kıyaslayan paylaşımlar yapmıştı. Instagram'da, Twitter'da. Haklılar. Yani şöyle size söyleyeyim. Yani ben de eşimle beraber, çocuklarımla beraber seyahat ettiğimde e, özellikle iki bin on sekizden sonra Avrupa'nın çok daha ucuz hale geldiğini gördüm. Avrupa derken yani Avrupa'nın iyi ülkeleri, mesela işte İtalya, Fransa'yı kastediyorum. Şimdi Yunanistan da eklendi. Yunanistan'daki herkes Türkiye'nin üçte birine restoranlarda yemek yediğini ve Türkiye'de tatil yapmanın beyhude bir ve pahalı bir uğraş olduğunu söylemeye başladı. Şimdi e, niye böyle oldu? Ya bunun cevabı basit. Bana çok soran oldu, soran oldu. E, Türkiye niye hem ondan sonra pahalı hem de kalite açısından tartışılır bir ülke haline geldi? E, bunu anlatacağım ama zannetmeyin ki bu hani bilgileri ben zenginlerden falan topluyorum. Hiç alakası yok efendim. Ondan sonra bayramda ben de yurt dışına gittim, geldim. Orada baktım ki orta halli insanlar ucuz uçak bileti bulmuşlar. O da bir sorun. Onu da anlatacağım birazdan. Ee, ve gelmişler ailelerine, çocuklarına en azından bir, bir yerleri gösteriyorlar. İşte tarihi eserler gösteriyorlar, sanat gösteriyorlar. Ondan sonra hani bizde büyük sıkıntılı olan işler bunlar. Ee, şimdi en büyük hatamız da en baştan başlamak gerekiyor. Döviz kurlarını kontrol etmeye çalışıyoruz. Nedir korku? Korku aklın katili. Korku şu: döviz kuru yükselince enflasyon yükselecek. Doğru. Ama döviz kurunu tuttuğumuz için enflasyon daha beter yükseliyor. Anlatayım nasıl olduğunu. Mesela yüz dolarlık bir mal var. Türkiye'de yüz dolardan endekslenmiş. Ee, enflasyon yükseliyor. Satıcı diyor ki ya benim maliyetim diyor korkunç yükseliyor yüzde yüz. Ama diyor döviz olduğu yerde sayıyor. O zaman ben yüz dolarlık malı yüz elli dolar yapayım diyor. Ne oluyor peki sonra? Genel seçimlerde olduğu gibi geçen sene on dokuz liradan önce yirmi yedi liraya, sonra otuz liraya, sonra da otuz iki buçuk liraya dolar fırlıyor. Yani bir yüz dolarlık mal bin dokuz yüz lira iken dört bin sekiz yüz yetmiş beş lira oluyor. Yani yüzde yüz elli altı artış. Şimdi bunu göremiyor Merkez Bankası. Neden? Çünkü ufuk açık değil. Yani piyasada neler olduğunu bilmiyor. Piyasayı duymayan kurumlar da anca yapsatçı olur ya da alsatçı. Merkez Bankamız maalesef bir yapsatçı ya da alsatçı gibi davranıyor. Yani kulaktan dolma bilgilerle. Şimdi Yurt dışında aynı mal bu arada yüz dolardan yüz on dolara çıkıyor. Orada da enflasyon var. Daha yüksek enflasyon da var ama turistler için geçerli değil bunlar. Şimdi Avrupa'ya gidenler diyor ki spor ayakkabısı alıyoruz. Türkiye'de iki katı fiyatına. O yüzden buradan alıyoruz diyorlar. Ee, mesela aynı malı yüzde yirmi, yüzde otuz daha ucuza alındığını gösteren sayısız örnek var. Ben kendim söyleyeyim yani en başta. Mesela oğlum Kerim e, ondan sonra mezun olacak. Benden bir mezuniyet hediyesi istedi erkenden. İyi tamam dedim ben de. E, Türkiye'den alırım dedim. Ben genellikle Türkiye'den almayı tercih ederim. Aynı mal yurt dışında da var, Türkiye'de de varsa. <laughs> Bana dedi ki yüzde otuz daha ucuza sana İngiltere'den alacağımı kanıtlayacağım dedi ve kanıtladı. Şimdi bu sadece bir örnek. Yani ama şöyle diyeyim, iki bin on dört yılında icat ettiğimiz bir ithalatta koruma önlemleri var. İlave gümrük vergileri, işte ayakkabıcıları koruyacağız. Çünkü ayakkabıcılar o bizim Adidas, Nike, Puma, Under Armour gibi ayakkabıları daha yapmıyorlar. Böyle yürüme ayakkabıları yaptılar neyse, böyle yani jogging değil de koşu ayakkabısı değil de hafif hafif böyle vatandaş spor yaparken ayağına giyeceği rahat ayakkabıları üretmeye başladılar ama daha önlerinde otuz kırk yıl var. Ama iki bin on dört yılından beri bu ver-, e, ilave gümrük vergileri uygulanıyor. on yıldır ilerleyemediler. Ama on yılda spor ayakkabıları dört yüz liradan dokuz bin liraya falan geldi sayelerinde. E, ve bu enflasyon yarattı tabii. E, şimdi bunu da bilmiyor Merkez Bankası. Yani zannediyor ki enflasyon tüketimden dolayı oluyor. Hayır, hiç alakası yok. Bazı ayrıcalık sektörler var, işte tekstil ham maddeleri, iplikçiler, işte ayakkabıcılar falan. Bunları korumak için habere ilave gümrük vergisi konuyor ülkede. Ondan sonra makineciler mesela isyan ediyorlar. Diyorlar ki ya benim ham maddeme Türkiye'de yok ama niye ithalat vergisi koyuyorsunuz diyor. Sen sus diyorlar onlara. İşte ondan sonra çünkü seninkiler düşerse bizimkileri de düşürürler diyor. Yani sektörlerin bazıları şahsi menfaatleri için başka sektörleri falan öldürmeye niyetli. E, bu tabii enflasyon yaratıyor. Dünyanın hiçbir yerinde böyle uygulamalar yok. Sonra e, bu ne oluyor biliyor musunuz bunun sonucunda? İnsanlar harcamalarını durdurmayacak. Sadece harcamalarını yurt dışına kaydıracak. Yani mesela vize almak çok zor Avrupa'ya. Ama Avrupa'ya vize alanlar yurt dışına giderken arkadaşları ya kredi kartlarını verecekler. Ondan sonra veya diyecekler ki sen kendi kredi kartını al. Bir de vergi iadesi alıyorsunuz biliyorsunuz, tax free. Ondan sonra ben sana diyor onun çıplak fiyatını ödeyeyim malını diyecekler. Türkiye'den yüzde otuz kırk daha ucuza böylelikle alabilecekler. Şimdi bu bir. İkincisi ya kendi vatandaşına çok pahalı bilet satan bir Türk Hava Yolları var. Bu bana çok ilginç geliyor. Uçaklara biniyorsunuz.
Uçaklar kötü. Yani kirli içleri, eskimiş. Ondan sonra Avrupa'ya gittiğinizde her yerden şikayet geliyor. Eskiden Wi-Fi vardı, o da yok ondan sonra. Ne zaman sorsanız yok efendim arızalı vesaire diyorlar. Düşünebiliyor musunuz yani? Sizden alıyorlar tonla parayı. Uçakta herhangi bir hizmet yok. Bir tek hosteslerin ve oradaki görevli arkadaşları güler yüzüne kalıyorsunuz. Allah'tan o var yani, onda bir sıkıntı yok. Ama kalitesi düşüyor. Yani fiyat yukarıda, kalite aşağıda. Anlaşılan Türk Hava Yolları da yükselen maliyetler karşısında kaliteyi tutturmada zorluk çekiyor. Yani o, o firma bile, bayrak taşıyıcı hava yolu bile kalitesinden ödün veriyor. Dost acı söyler ha. Yani onu da söyleyeyim. Şimdi durum bu hale geldi. Ee, ondan sonra insanlar İtalya'da, Fransa'da ve Yunanistan'da özellikle Türkiye'de e, harcadığı paradan daha azını harcayarak daha kaliteli hizmet e, ondan sonra bulmaya başladı. Bu bana neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? bin dokuz yüz seksenleri. Biz bu tecrübeyi bin dokuz yüz seksenlerde falan yaşadık. Bavul ticareti vardı o zaman. Avrupa'dan bavullarla gelen insanlar evlere gelir, açar. Ondan sonra işte Avrupa malı diye bir şeyleri satmaya çalışıldı vesaire diye. Şimdi o geri döndü bu iş. Yani enteresan. Halbuki bavul ticareti buradan yurt dışına yapılmaya başlamıştı bin dokuz yüz doksanlarda. Şimdi Merkez Bankası'ndaki arkadaşlar şunu anlayamadılar. Ya arkadaş siz bunda ısrar ettiğiniz sürece daha iyi bir şey yaptığınızı zannediyorsunuz ama yapmıyorsunuz yani. Bunda ısrar ettiğiniz sürece döviz yurt dışına iyice kaçacak. Enflasyon iyice yapışkan hale gelecek. Sen istediğin kadar TÜİK'in marifetiyle, baz etkisiyle falan düşür. Hayat pahalı düşmeyecek işte. Tamam mı? İnsanlar diyor ki bayram öncesinde işte köfte ondan sonra kıyma şu kadardı, şimdi bu kadar diyor. Yani arada ciddi fiyat artışları var. Gıda fiyatları dünyada geri geri giderken bizde yukarı doğru gidiyor. Tamam mı? Dolayısıyla e, tarım ürünlerini falan metropolde bulmak çok zor. İşte giriyorsunuz işte, işte getirdi metirdi aplikasyonlardan vesaire falan. E, yok, bazı ürünler tükenmiş oluyor. Şimdi dolayısıyla önce faizi düşük tutma inadı, ardından dövizi tutma inadı hala devam ederken ciddi ve sıkıntılı süreçlerin içine doğru çekiliyoruz. Şimdi e, bu tabii para ve maliye politikasına alkış tutan arkadaşlar da var. Onların tabii tuzu kuru. Onların bir ayağı değil iki ayağı birden yurt dışında. E, umurlarında değil. Ondan sonra enflasyonun arkasında koşan politika faiziymiş, işte kontrol edilen döviz kuruymuş, kredi kartlarında göz dikilmesiymiş, efendim e, ne bileyim ben e, sürekli artan hayat pahalıymış. Onların hiç umurunda değil. Onlar için önemli olan işte C D S primleri biraz düştü mü? Ondan sonra biraz borsadan daha para kazanalım mı? Aman işte bilmem nerenin hisse senedi yukarı doğru gitmiş. Ucuzdan euro ile doları kenara koyalım falan.
Yalnız tabii onları suçlamıyorum. E, açıkçası dünyanın hangi ülkesi olursa olsun işte hata üzerine hata yapan bir ekonomi yönetiminden herkes faydalanır. Herkes bu fırsattan yararlanır. Önemli olan yapana değil, yaptırana bakacaksınız. Evet, doğrudur. Avrupa e, ve Türkiye karşılaştırıldığında Türkiye artık Avrupa'dan daha pahalı. Aynı mebdada parayla marketten alışveriş ettiğiniz zaman Avrupa'da daha fazla alışveriş yapabiliyorsunuz. Restoranlar pahalı, market pahalı, kafeler pahalı, hizmet pahalı ve kalitesi tartışmalı. İşte bu kadar basit. O yüzden meseleyi bir kere böyle ele alalım. Öyle işte model kurdum. Yok kopmuş ligleri ihdas edeceğiz. O falan ekonomik programa güveniyoruz. Enflasyon hedefi iddialı ama vesaire falan cümleleriyle yani sonucu değiştiremezsiniz. Güneş balçıkla sıvanmaz. Ekonomi yönetimi, yeni ekonomi yönetimi göreve geleli neredeyse bir sene olacak. Geçen Haziran'da geldiler. Sonuç hala bu. O yüzden ee, bir kere o zaman gerçekçi olmaları lazımdı. Her şey çabucak güzel olacak dediler. Sonra olmadı. Mart'tan sonra enflasyon düşecek dediler. Olmadı. Şimdi Ekim'e kaldı büyük ihtimalle falan filan. Şimdi e, bence şunu anlasınlar. Türkiye Cumhuriyeti'ni uyguladıkları para ve maliye politikasıyla Avrupa'nın en pahalı ülkesi haline getirdiler. Hizmet kalitesi düştü. Bazı sektörleri korumak adına muazzam bir hayat pahalılığı yaratıldı. İnsanlar spordan soğutuldu ve düşük kaliteye mahkum edildi. Bunları değiştirmedikçe biz yurt dışına döviz yollamaya devam edeceğiz. Olmayan dövizimizi yurt dışına göndermeye devam edeceğiz. İnsanlar buradan alışveriş etmek yerine yurt dışından alışveriş etmeyi daha karlı ve daha tasarruflu bulacaklar. E bunu da yaratan para ve maliye politikası. Onu da kimse aklından çıkarmasın. Bu değişene kadar biz bundan çok muzdarip olacağız. Belki ekonomik olarak güzel günler yaşayabiliriz ara sıra, böyle hastanın ateşi düşer ya böyle hani iyi hisseder kendini. Belki enflasyon baz etkisiyle düşebilir vesaire ama ana rahatsızlık devam edecek. Serbest piyasadan uzak. Efendim e, bazı insanların matematiksel e, işte modelleri tatmin olsun diye ondan sonra uygulanan bu politikanın sonucunda göreceksiniz. E, döviz kurlarında da faizde de sıkıntılı şeyler yaşama ihtimalimiz artacak. E, biz şimdiden uyarıyoruz, serbest piyasaya geçin diyoruz. Her gün öleceğinize bir gün ölün diyoruz ama anlatamıyoruz. E, bundan sonra da bu videolarımı şöyle bir kenara koyun.
Yani Emre Hoca bunu kaç defa söyledi vesaire diye ve bundan sonra ben başka konulardan bahsedeceğim artık. Çünkü ben de sıkıldım. İnan ya, sıkıldım bunları anlatmaktan. Dinlemiyor çünkü ekonomi yönetimi. Doğru bir şey yaptığını zannediyor. Sadece bazı insanların ucuzdan döviz toplamasına, bazı insanların rahatlıkla döviz harcaması yapmasına, Türkiye'nin pahalı hale gelmesine, hayat pahalılığının yapışkan hale gelmesine, enflasyonun kandırmaca bir şekilde düşmesine e, sebep oluyor. Ama maalesef muazzam bir servet transferi oluyor. Bunu da sebep oluyorlar ama farkında değiller. Çünkü kendilerinden önce olan biten ne varsa onun sefaatinden habersizler. Şimdi de piyasada olan şeylerden habersizler efendim. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. İnşallah bir gün haberdar olurlar. Kolay gelsin.